Bugün Levent'teyiz. Bugün birçok ünlü mankenlerin defilesi var. Yanımda da çok hem kendisi manken hem model eğitmeni. Doğru mu?
Doğru.
Sizi hemen bir tanıyalım.
Sektörde zaten çoğu arkadaşımız beni tanır. Şu anda sektöre birçok model kazandırmışızdır. Şu ana kadar 2000 tane öğrencimiz mezun. Ayca Kuru Model Okulu altında. Türkiye Güzellik Yarışmalarına ve sektöre model hazırlamaktayız biz.
İyi, süper.
Bugün de Fashion TV'nin bir defilesindeyiz.
Aynen.
Fashion TV ve Evo Store mağazasının defilesindeyiz ve defilede çıkan manken arkadaşlar bizim kadromuzdan olmaktadır. Şu anda bayağı kalabalık var.
Bu akşam da baya bir kalabalık var.
Hem model olarak kalabalığız hem de katılımcı olarak kalabalığız.
Hem model, hem katılımcı, hem manken. Yani herhalde bütün ekibi bu akşama kapattı.
Evet, bayağı bir.
Doğru mu?
Şöyle diyeyim, sadece ekibin bir kısmını bugün buraya getirdik.
Bir kısmını. O zaman yani üçte birini kapatmış, üçte ikisi daha duruyor.
Tabii daha duruyor. Hatta yakında Fethi Bey'le de güzel bir yarışma düşünüyoruz. O yarışmayla ilgili bayağı bir hazırlanıyoruz. Hem koreografi hem model eğitmenliği olarak hem işte model temini olarak büyük bir kadroyla gireceğiz.
Haberim var.
Fethi Bey'le de bunun görüşmelerimiz devam ediyor. Türkiye'ye güzel bir yarışma daha kazandıracağız Fethi Bey'le. Onun koşturmasındayız ayrıca, bakalım.
Son sözlerinizi alabilir miyim?
Sektörde herkese başarılar diliyorum. Eğer gerçekten sektörde güzel bir yerlere gelmek istiyorlarsa eğitimin önce olduğunu, daha sonra eğitimden sonra güzel insanlarla çalışmaları gerektiğini ve hepsinin de şansının açık olmasını diliyorum.